yirmi altı Eylül'de Yalova'daki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Sevenlerini yasa boğdu. Ölümü tartışmalara neden oldu. Kimi kaza, kimi de atıldığını öne sürdü.
İnan, inan az olur.
Ünlü sanatçı Gül Tut'un ölmeden önceki yeni görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Güllü'nün kızı Tuğyan Gülter ayakta eğleniyor. Güllü ise televizyondan çalan şarkıya eşlik ediyordu. Kızının arkadaşı Sultan Nur Ulu ise bu anları cep telefonuyla kaydediyordu. Güllü adıyla tanınan ünlü sanatçı Gül Tut'un ölümüyle ilgili Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma sürüyor. Güllü'nün kızı Tuğyan Gülter de açıklama yaptı. O gece evde sadece ben, annem ve arkadaşım Sultan vardık. Annem üç şişe alkol içti ifadelerini kullandı. Gülter annesinin tepkisine değindi. Annemle aramızda hiçbir problem yoktu. Annem neşeliydi. Hatta o ne lan diye gülerek bize katıldı. O cümleyi yanlış yorumlayanlar oldu ama annemin eğlenceli halidir. Dans ediyorduk. Annem de bize katıldı diye konuştu. Tuğyan bir anda yüksek bir ses duydum. Döndüğümde annemi göremedim ifadelerini kullandı. Güllü'nün ölümü sonrası adli tıp raporu da ortaya çıkmış, D N A izine rastlanmamıştı.